İzlenme rekorları kıran Kurtlar Vadisi dizisinde canlandırdığı Memati karakteriyle hafızalara kazınan karizmatik oyuncumuz Gürkan Uygun'un eşinin kim olduğunu öğrenince çok şaşıracaksınız. Ayrıca iki bin sekiz yılında evlenen Gürkan Uygun'un şu anda Mihriman Balım isminde bir kızı ve Ateş isminde bir de oğlu vardır. Peki sert görünüşünün altında yumuşacık bir kalp taşıyan Gürkan Uygun, namı diğer Memati'nin eşi kimdir ve ilk nerede karşımıza çıkmıştır? İşte biz de bu videoda karizmatik oyuncumuz Gürkan Uygun'un gözlerden uzak eşini bugün sizler için derledik. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler.
Gürkan Uygun'un eşi kimdir sorusunun cevabına geçmeden önce Gürkan Uygun'u kısaca tanıyalım. Gürkan Uygun, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde İzmit Yarımca'da dünyaya gelmiştir. Ama aile kökeni Gürcistan'a dayanan Gürkan Uygun aslen Orduludur. Tiyatro ile lise yıllarında tanışmış, daha sonra ise amatör olarak birkaç tiyatro oyununda da yer almıştır. Lise yıllarında tiyatro yapmaya başlayan Gürkan Uygun, tiyatro sevdası yüzünden doksan üçlerde İstanbul'a yerleşir. Daha sonra, İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun olan Gürkan Uygun, Dormen Tiyatrosu'nda eğitim alarak kendini bu işte iyice pekiştirir. Ayrıca, Kaygısızlardan Tatlı Kaçıklara, Yılan Hikayesinden yedi Numaraya, Deli Yürek'ten Muhteşem Yüzyıl'a kadar, Türk dizi tarihine damga vuran pek çok yapımda rol almıştır. Gürkan Uygun, özellikle Kurtlar Vadisi dizisinde canlandırdığı Memati karakteriyle ismini büyük kitlelere duyurmuştur. Bununla birlikte Gürkan Uygun'un şu anki sevgilisi kimdir, kiminle birlikte, evli mi gibi sorular, karizmatik oyuncumuzun özellikle de kadın fan grubu tarafından, sürekli olarak merak edilmektedir. Bunun akabinde biz de sert görünüşünün altında yumuşacık bir kalp taşıyan Gürkan Uygun'un, namı diğer adı olan Memati'nin gözlerden uzak yuvasını sizler için derledik. Öncelikle belirtmek isteriz ki karizmatik oyuncumuzun aşk hayatı ve sevgili durumları her zaman olduğu gibi yine sakinliğini korumaktadır. Üstelik birçok dizide rol aldığı günden bu yana kendisinin adını hiç kimse ile duymadık, görmedik. Fakat Gürkan Uygun'un eşini görür görmez, gözünüz bir yerden ısırıyorsa doğru hatırlıyorsunuz demektir. Çünkü Gürkan Uygun Biri Bizi Gözetliyor yarışmasında yarışan ve yarışmada ikinci olarak araba ödülünü kazanan Şebnem Ceylan ile dünya evine girmiştir. Yani oyunculuk yeteneğiyle Türk televizyonlarına damgasını vuran Gürkan Uygun, Biri Bizi Gözetliyor evinde yer alan ve sıfır dokuz Şebnem ismiyle bilinen Şebnem Ceylan'la evlenmiştir. Ayrıca Biri Bizi Gözetliyor Şebnem'i yeni nesil fazla bilmez ama Biri Bizi Gözetliyor evi denince, akla gelen ilk isimlerden biridir.
Daha sonra mutlu bir evliliğe adım atan ikili aynı yıl içinde kızları Mihriban Balım'ı ve iki bin on yılında ise oğulları Ateş'i kucaklarına aldılar. Ve bu andan itibaren çiftimizin tüm yaşamları da elbette ki değişti. Gürkan Uygun, bir röportajında bu değişimi şöyle anlatmıştı. Özellikle, eşimle buluşma saatlerimiz değişti. Çocuklar olmadan önce geceleri oturup bol bol gırgır yapabiliyorduk. Şimdi ise çocukların uyuması dokuz ila onu buluyor. O saatten sonra ancak, eskiden biz ne çok eğlenirdik diye iç geçirerek, artık T V'de ne varsa onu seyredip iki ila üç laf edebiliyoruz yorumunda bulunmuştu. Gürkan Uygun şimdilerde eşi ve çocuklarıyla birlikte bol vakit geçirmeye özen göstermektedir. Üstelik çocuklarına hayvan sevgisini aşılayan, onları doğa ile iç içe büyüten ve her daim özgür olmalarını önemseyen Gürkan Uygun, ayrıca çocuklarını sanata da yönlendirmektedir. Çocukları doğmadan önce daha cesur olduğunu belirten Gürkan Uygun, şimdilerde kendini şu şekilde tavsir ediyor. Eskiden ölüm, nereden gelirse gelsin gibi kendi boyumdan büyük laflar ederdim, ama baba olunca bu durumlar gerçekten benim için değişti diyen Gürkan Uygun, canlandırdığı sert karakterleri asla çocuklarına izletmediğinin altını da özellikle çizerek belirtiyor. Daha sonra cümlesine şöyle devam eden Gürkan Uygun, mutlaka internetten, oradan, buradan görüyorlardır. Allah'tan neyin ne olduğunu anlayacak kapasitelerdelerde sıkıntı yaşamıyoruz, ifadelerini kullanmıştı. Peki Gürkan Uygun'un eşi Şebnem Ceylan kimdir? Biri Bizi Gözetliyor evinde yer alan ve sıfır dokuz Şebnem karakteriyle hafızalara kazınan, ayrıca yarışmadaki başarısı ile dikkat çeken Şebnem Uygun, bin dokuz yüz seksen Ankara doğumludur. Şebnem Uygun, Eskişehir Anadolu Üniversitesi Bankacılık ve Sigortacılık bölümünden mezun olmuştur. iki bin beş yılında Gürkan Uygun ile tanışan Şebnem Uygun o dönem sokakta artık herkesin tanıdığı bir isim haline gelmişti. Üstelik sıfır dokuz Şebnem, Gürkan Uygun ile tanıştığı dönem, Memati hayranları Biri Bizi Gözetliyor evinden gelen bir hatunu kendisine yakıştırmıyorlardı. O dönem bu kız racona ters diyenler, Memati'nin sürpriz evliliğini dalgaya vuranlar da olmuştu. Daha sonra ise Memati fanatikleri, zar zor olsa da bu evliliği kabullenmek zorunda kalmıştılar. Ayrıca Gürkan Uygun'un eşi sıfır dokuz Şebnem o dönem yarışmadaki performansı da Memati'den geri kalmamıştı. Çünkü Biri Bizi Gözetliyor evinde, kadın ağa tavrıyla dikkat çekmiş ve yarışmacılara müstakbel eşi gibi racon kesmiştir. Üstelik yarışmada elindeki tespihli görüntüsüyle verdiği pozlar da hala unutulmuş değil. O günlerdeki tavırları sanki bugünlerin habercisi niteliğinde olmuş diyebiliriz. Bu videomuzun sonuna gelirken Gürkan ve Şebnem Uygun'un sevgi ve mutluluk dolu resimleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Gürkan ve Şebnem Uygun'u birbirlerine hala böylesi aşkla bakabildikleri için tebrik ediyor, Mihriban Balım ve Ateş'le bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Videomuzu izledikten sonra bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında merakla bekliyoruz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz.